Merhaba arkadaşlar. Zeytinburnu Fen Bilimleri olaraktan onuncu sınıf konularına devam ediyoruz. Konumuz e, gölge arkadaşlar. Gölge üzerine biraz konuşacağız. Işık bir doğru boyunca yayılır. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Bu doğru boyunca yayılırının sonucunda ne oluşur arkadaşlar? Cisimlerin gölgeleri oluşur. Noktasal bir ışık kaynağı, ışık geçirmeyen opak bir maddemiz bir ekran üzerine aynen şu şekilde yerleştirdikleri zaman burada disk şeklinde, dairesel şeklinde bir ne yapar? Gölge oluşur. Noktasal ışık kaynağımız opak ve ekran arkadaşlar. Eğer şu kurala bakarsak biz, eğer noktasal ışık kaynağını ok yönünde bir yönde uzaklaştırırsak, ışık bir yönünde uzaklaşsın. Bu durumda arkadaşlar dikkat ederseniz ışık bu tarafa geldiği zaman opak madde ve ekran uzaklaştığından dolayı şöyle algılayalım lütfen. Uzaktan gelen vatandaşımızın gölgesi daha aşağı olacaktır. O zaman gölge ne yapar? Gölge küçülür arkadaşlar. Şayet opak maddeyi iki yönde hareket ettirseydik. Öyleyse opak iki yönünde hareket etseydi. O zaman ne olurdu arkadaşlar? Bu daha ileri geleceğinden dolayı ışıkla çizdiğimiz gölgenin küçüleceğini görürdük yine. Gölge küçülür. Şayet ekran arkadaşlar bu yönde uzaklaşsaydı. Bak dikkat ederseniz burası koni şeklinde uzaklaşıyor. Eğer ekran buraya bir yere gelirse gölgenin de büyüyeceğini biliriz arkadaşlar. Dolayısıyla bu yönde uzaklaşırsa gölge büyür arkadaşlar. Noktasal iki ışık kaynağımız var. Noktasal iki ışık kaynağı iki tane gölge oluşturur. Kırmızı ışık kaynağının oluşturduğu gölge ile mavi ışık kaynağının oluşturduğu gölgelerin kesişim alanı neyi oluşturur arkadaşlar? Tam gölgeyi. Diğerleri nedir? Yarı gölgedir. Neydi yarı gölge? Bir ışık kaynağından ışık alıp diğer ışık kaynağından ışık alamayan bölgeye yarı gölge diyoruz. Her ikisinden de ışık alamayan şu bölgeye ne diyoruz arkadaşlar? Tam gölge diyoruz. Arkadaşlar eğer şu ikisinin arasındaki uzaklığı iki R, bunun yarıçapını R diye düşünürsem şuradaki gölgemizin uzunluğu da ne olacaktır? Yüksekliği iki R olacaktır. R burası, R de burası olduğundan dolayı. Bundan dolayıdır ki eğer ışık kaynakları şu yönde, bunlara bir diyeyim ben. Eğer bir yönünde uzaklaştırılırsa, yönünde uzaklaşırsa, buna lütfen dikkat edin arkadaşlar. Şu ışık kaynağı birbirine paraleldir. Dolayısıyla bunlar da paralel olarak birbirinden uzaklaştığı için tam gölgenin iki R'si değişmez.
Ancak arkadaşlar şayet ışık kaynağımız diyelim ki kırmızı ışık kaynağı bu yönde çekilirse, kırmızı için söylüyorum ben, kırmızı bir yönünde çekilirse, dikkat edin bunun oluşturduğu gölge küçülür. Kırmızı gölge küçülür arkadaşlar. Kırmızı gölge küçülürken lütfen dikkat edin arkadaşlar. Şuradan itibaren küçülecektir bakın. Buradan itibaren şu biçim küçüleceğinden dolayıdır ki bakın tam gölge de küçülür. Tam gölge küçülür arkadaşlar. Bir de değişik bir yorum yapalım. Şayet arkadaşlar şu ışık kaynağımız iki yönünde ilerleseydi. ikiyi buraya alıyorum ben. İki yönünde ilerleseydi kırmızı ışığın oluşturduğu gölge büyüyecek. Ama bu bölge nasıl büyüyor dikkat edersin arkadaşlar. Buradan itibaren büyüyecek. Buradan itibaren büyüdüğünden dolayıdır ki bir yarı gölge artar. Öyleyse tam gölge yine artar arkadaşlar. Lütfen bu yoruma dikkat edin. Bu yorum umarım işinize yarayacak arkadaşlar. Arkadaşlar küresel bir ışık kaynağımız var. Küresel bir opak maddemiz var ve bir ekranımız var. Ekran üzerinde oluşan gölgeye bir bakalım. Bunların yarıçaplarını birbirine eşit aldığım zaman lütfen dikkat edin arkadaşlar. Alttan ve üstten ışık çekiyorum. Dolayısıyla bunlar ışıklar birbirine paralel. Çünkü R R'ler birbirine eşit olduğu için alttan ve üstten çekerekten karşımıza şöyle bir gölge oluşturuyoruz. Şurası nedir? Tam gölgedir. Burası nedir? Yarı gölgedir. Burada bizim ekranımız var arkadaşlar. Öyleyse lütfen dikkat edin arkadaşlar. Ok diyeceğim ben. Ok yönünde. İster bu tarafa ister o tarafa. Işık kaynağı veya opak veya ekran ok yönlerinde yönlerinde hareket ederse hareket ederse tam gölge değişmez. Bunu lütfen şu iki ışık kaynağının birbirine paralel olduğunu görürsem bundan değişmeyeceğini de fark ederim. Ancak değişik bir şeyden bahsedeyim. Diyelim ki opak maddemiz, buna ben iki diyeceğim arkadaşlar, bu yönde hareket ederse, opak maddemiz şayet bu yönde hareket ederse, lütfen dikkat edin arkadaşlar, tam gölge ne değişmez. Tam gölge değişmez. O kesin zaten. Öyleyse bakın bunun bu tarafa doğru gelmesiyle lütfen dikkat edin arkadaşlar, buraya geldiğini varsayarsam bunun altından çizeceğim çizgi, bunun üzerinden çizeceğim çizgi, bakın şuradaki yarı gölgeyi yarı gölgeyi azaltır arkadaşlar. Bu da değişik bir yorumumuzdu.
Son sorumuzu şöyle düşünelim arkadaşlar. İki tane ışık kaynağımız var. Bu ışık kaynağımızdan noktasal ışık kaynakları bir, iki opak bir maddemiz var arkadaşlar ve bir de neyimiz var? Ekranımız var. Bak dikkat edin arkadaşlar. Uzaktaki ışık kaynağının opak maddeden kaynaklanan gölgesinin küçük olduğunu görebiliyorum. Yakındaki ışık ışık kaynağının ise gölgesi büyüktür. Bu her iki tarafında ışık almayan şu bölge nedir arkadaşlar? Tam gölgedir. Diğer taraf nedir? Yarı gölgedir. O zaman şöyle algılayalım. Şayet ben ekranı bu yönde uzaklaştırırsam, ekranı bir yönde uzaklaştırırsam ne olur? Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Şu büyümeyi böyle varsaydığımızdan dolayı hem tam gölge hem yarı gölge artar veya büyür. Artar veya büyür. Tersinde ise ne yapar arkadaşlar? İki yönü dersem bu hem yarı gölge hem de tam gölge azalır. Bir tanesinin üzerine değişik bir şekilde duralım öyleyse arkadaşlar. Şuradan şayet ben e, şunu arkadaki ışık kaynağını üç yönünde hareket ettirirsem ne olur sorusunun cevabını arıyorum arkadaşlar. Lütfen bu ışığın buraya yaklaştığını düşünürsem ben bunun oluşturduğu gölgenin de buna yaklaşacağını tahmin ederim. Bundan dolayıdır ki bakın tam gölge artar. Bu uzaktakinin oluşturduğu gölge büyüdükçe, büyüdükçe, büyüdükçe ne yapacak arkadaşlar? Tam gölge artar. Şuna dikkat edin. Yarı gölge sınırlayan et, şuradaki pembe rengimiz sınırlayan gölgemiz değişmeyeceğinden dolayı ama onun içerisinde tam gölge dolduracağından dolayı yarı gölge ne yapar? Azalır arkadaşlar. Ayna konusunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.